Tamam. Tamam.
9 yaşımda bu spora başladım ve 11 yıldır wushu ile ilgileniyorum. 2010'dan beri milli takım sporcusuyum. Gerçekten çok çalışmak öncelikli geliyor ve yaptığım işi gerçekten çok seviyorum. İkisi bir araya gelince zaten insan isteyince her şeyi başarıyor. Yoğun bir tempoyla Türkiye Şampiyonası'na hazırlıklarımız başladı. Çok az bir süre kaldı. Bu şampiyonada aynı zamanda milli takım seçmeleri de yapılacak. İnşallah yani istediğimiz başarılara ulaşacağız. Ben şu an olimpiyatlarda değil wushu. Eğer olimpiyatlara girerse inşallah olimpiyat şampiyonluğuna kadar hedeflerim var.
Devam ettirmeyi düşünüyorum. Zaten en başında ailem sayesinde oldu bunların çoğu. Ailemin destekleriyle, antrenörümün destekleriyle buralara kadar geldim. Aynı zamanda onlar da gerçekten bu başarılarımla çok gurur duyuyor. Hep de arkamda destekçiler. Bu da beni çok mutlu ediyor. Kesinlikle bir spor dalıyla uğraşmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten insanın hem kültürel açısından hem de bedensel, fiziksel sağlığı açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum.